Ben Mercan. Ben pide yapacağım.
Malzemeler ne Mercan?
Burada.
Ne malzemeler neler?
Hmm, tuz, şeker, süt, e, tuz, şeker, yağ, su. Yapıyorum.
Kime yapıyorsun pizzayı?
Sana.
<laughs> Ha, teşekkür ederim. Bir karıştır bakalım biraz daha.
Bir de kendime.
Evet.
Bir de ben diyeceğim.
Bu neli pizza olacak?
Evet. Sucuklu. Ama gerçek pizza yapacağız. Değil mi?
Evet.
Gerçek. Herkese merhaba. Herkese merhaba. Burada, burada ev, burada ev. Ay ne diyecektim ya, unuttum. Ne dedim? E, bakayım. E, buradaki malzemelerimi buraya koyacağım. Bakayım mı? Şimdi bunları koyayım. Em, em pizzamızı fırına koyuyoruz.
Bay bay.
Bay bay. Pizza. Pizza. Niye koyulmuyor bu? Ha. Herkese afiyet olsun. Bize bu kadar.